Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları onuncu Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. dördüncü ünite ikinci dereceden denklemler kök katsayı bağıntıları iki testini çözeceğiz. Bugün de ilk örnekle başlayalım. Birinci örnekte çözüm kümesi eksi bir ve üç olan ikinci dereceden denklemi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi o zaman, o zaman hemen ne lazım bize? T ve Ç lazım. T eksi bir ile üçün toplamından iki yapar kökler toplamı. Ç de kökler çarpımı yani eksi üç yapar. Neydi denklemimiz? X kare eksi tx artı ç eşittir sıfırdı. X kare o zaman ne yapar? T iki idi. Eksi iki x eksi üç eşittir sıfır olur. Nerede var? Cevabımız A seçeneğinde. Çözüm kümesi eksi bir bölü üç ve üç bölü iki olan ikinci dereceden denklem aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen T'ye bakalım. T bunların toplamıydı. Payda işlemesi yaparsak bunu iki ile bunu da üç ile. Buradan da üç kere üç dokuz yapar. Eksi ikiden yedi yapar. yedi bölü altı olur. Ç de buradan bunların çarpımıdır. Eksi bir bölü üç ile üç bölü ikinin çarpımıdır. Bunlar birbirini götürürse eksi bir bölü iki yapar. Hemen x kare eksi tx artı ç eşittir sıfır. Buradan ne gelir? X kare t'miz yedi bölü altı idi. Eksi yedi bölü altı x eksi bir bölü iki eşittir sıfır. Paydalarını eşitlersek bunu altı ile bunu da üç ile genişletirsek altı x kare eksi yedi x eksi üç eşittir sıfırdır. Cevabımız C seçeneğinde. X kare eksi dört x eksi iki eşittir sıfır denkleminin köklerinin bir eksiğini kök kabul eden ikinci derece denklem aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bu denklemin kökleri x bir ve x iki olsun. Bizim yeni oluşturacağımız denklemin kökleri x bir eksi bir ve x iki eksi birdir. O zaman bize t lazım. Bakın yeni denklemin kökleri bunlar olduğuna göre hemen x bir eksi bir ile x iki eksi biri toplarsak x bir artı x iki eksi ikidir. Kökler toplamı tabi bu denklemin kökleri olduğu için hemen bunu toplayacağız. Bunun kökler toplamı eksi b bölü a'dan dolayı dört yapar. O zaman şöyle diyelim dört. dördü yerine yazarsak buradan iki gelir. Ç de bunların çarpımıdır. x bir eksi bir ile x iki eksi biri çarparsak x bir x iki eksi x bir eksi x iki bir de artı bir var. Kökler çarpımı c bölü a eksi iki bölü birden eksi ikidir. Burada dikkat edeceğimiz, bakın eksi parantezini alırsak burada x bir artı x iki var. Kökler toplamı var aslında. Kökler toplamının da biz dört olduğunu az önce söylemiştik. Buradan eksi iki eksi dört artı birden tabii ç'nin eşiti bunlar. Eksi beş yapar. Denklemimizi yazabiliriz artık. X kare eksi tx. T'yi zaten dört, pardon dört demişim. Burada iki bulmuştuk. Eksi iki x ç'de eksi beş eşittir sıfırdır. Cevabımız D seçeneğinde. iki x kare eksi üç x eksi yedi eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre kökleri x bir artı iki ve x iki artı iki olan ikinci derece denklemi aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Benzer bir soru az öncekine. Kökleri buysa yeni denklemin öncelikle t'yi bulalım. x bir artı iki ile x iki artı ikiyi toplarsak x bir artı x iki artı dört yapar. x bir artı x iki, bakın bunun kökleri toplamı olduğu için buradan hemen bulabiliriz onu. Eksi b bölü zaten eksi üç var. Artı üç bölü iki yapar. Buradan üç bölü iki artı dört geldi. Toplarsak iki kere dört sekiz, üç daha on bir bölü ikidir t. Ve ç'yi bulalım. x bir artı iki ile x iki artı ikiyi çarpacağız. Hemen çarparsak buradan x bir x iki artı iki x bir iki x iki artı dört gelir. Hemen buradan bakın kökler çarpımının c bölü a'dan dolayı eksi yedi bölü iki olduğunu gördük. Burada da bakın kökler toplamının iki katı var. Yani şu vardı ya, kökler toplamı, hep oraya gidiyorum. Buradaki kökler toplamının iki katından bahsediyor. Yani ne yapar? altı bölü iki yapar artı dört. Hemen bakalım buna. Burada eksi yedi bölü iki ile altı bölü ikiden dolayı eksi bir bölü iki gelir. Artı dörtten sekiz, yedi bölü iki geldi buradan da. Hemen x kare eksi tx, t'yi on bir bölü iki bulmuştuk. Artı ç'ydi eşittir sıfır. Bunu da paydasını iki ile genişletirsek iki x kare eksi on bir x artı yedi eşittir sıfır gelir. E, ne var? Nerede var? Cevabımız E seçeneğinde. üç x kare eksi beş x eksi dört eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikiymiş. Buna göre kökleri bir bölü x bir ve bir bölü x iki olan ikinci derece denklemi aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Yine bakalım. T ve Ç lazım. Tarz olarak aynı sorular. bir bölü x bir artı bir bölü x iki. Hemen payda işlemesi yaparsak buradan x iki artı x bir bölü x bir çarpı x iki gelir. Buradan kökler toplamı bakın hemen buradan x bir artı x ikinin Eksi zaten beş var. Bir de geldiğinde beş bölü üç yaptı. Kökler çarpımının da c bölü a'dan dolayı eksi dört bölü üç olduğunu biliyoruz. Bunları yerine yazacağız. beş bölü üç bölü eksi dört bölü üç. Şunlar sadeleşirse eksi beş bölü dört yapar. Bir de ç'yi bulalım. bir bölü x bir ile bir bölü x ikiyi çarparsak bir bölü x bir çarpı x iki gelir. E, kökler çarpımı eksi dört bölü üç bulmuştuk. Ters çevirirsek bu da eksi üç bölü dört yapar. Hemen x kare eksi tx zaten eksi beş bölü dörttü. Artı beş bölü dört x bir de artı ç'den eksi üç bölü dört eşittir sıfır gelir. Bunu da dört ile genişletirsek paydalarını görmeyebiliriz. dört x kare artı beş x eksi üç eşittir sıfır gelir. Cevabımız A seçeneğinde. Yine verilen denklemin kökleri x bir ve x iki imiş. Kökleri iki x bir eksi bir, iki x iki eksi bir olan ikinci derece denklem. Yine aynı mantık artık. Ben şuradan öncelikle x bir artı x ikinin eksi eksi yediden dolayı artı yedi bölü iki olduğunu, x bir çarpı x ikinin de eksi dokuz bölü iki olduğunu bir yazalım. T'miz bakın iki x bir eksi bir artı iki x iki eksi bir. Bakın şunları bir araya getirip iki parantezine alırsak x bir artı x iki eksi iki yapar. Buranın bakın yedi bölü iki olduğunu biliyoruz. iki çarpı yedi bölü iki eksi ikiden şunları sadeleştirirsek beş gelir. Ç'miz bu da iki x bir eksi bir ile iki x iki eksi biri çarpacağız demektir. Çarparsak dört x bir x iki eksi iki x bir eksi iki x iki bir de artı bir var. Bakın dört çarpı kökler çarpımı eksi dokuz bölü iki idi. Yine burada bakın kökler toplamının eksi iki katı var. Yani eksi iki çarpı yedi bölü iki artı bir diyebiliriz. Buradan sadeleşirsek, sadeleşirsek ne demek? Sadeleştirirsek eksi on sekiz eksi yedi artı bir buradan da eksi yirmi dört yapar. X kare eksi tx beş x eksi yirmi dört eşittir sıfırdır. Cevabımız B seçeneğinde. Çözüm kümesi verilen ikinci derece denklem aşağıdakilerden hangisidir diyor. Öncelikle t lazım. iki eksi üç kök iki ile iki artı üç kök ikiyi toplarsak şunlar birbirini götürür. dört yapar. Ç de bunların çarpımıdır. iki eksi üç kök iki ile iki artı üç kök ikinin çarpımı. iki kare farkı var. dört eksi üç kök ikinin karesi de on sekiz yapar. Yani eksi on dört yapar. Buradan x kare eksi tx eksi on dört ç'miz de eşittir sıfır denklemidir. Buradan hemen nerede var? Cevabımız C seçeneğinde.
Köklerinden biri üç eksi iki kök iki olan rasyonel katsayılı ikinci derece denklem aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Diğeri de üç artı iki kök ikidir. O zaman t lazım. Topladığımızda bunu üç artı iki kök iki ile üç, pardon hemen çarpmaya gittik. Topluyoruz. üç eksi iki kök iki idi. Parantez almamıza gerek yoktu da biz aldık hemen çarpıma gittiğimiz için toplamı da altı yaptı. Ç'miz de üç artı iki kök iki ile üç eksi iki kök ikiyi çarparsak iki kare farkından birincinin karesi eksi ikincinin karesi bir yapar. Buradan x kare eksi altı x artı bir eşittir sıfırdır. Cevabımız E seçeneğinde. Karmaşık sayılarda eşlenikle çarpma işleminin tanımı verilmiş. Bunu yine diğer testimizde yapmıştık, ispatlamıştık. Köklerinden biri üç eksi iki ise demiştik orada da yine. Diğeri de üç artı iki'dir, eşleniğidir. Rasyonel katsayılı ikinci derece denklemi sorulmuş. O zaman hemen t lazım. Bakın bu ikisinin toplamından altı gelir. Çarpımından da iki kare farkından artık uzun uzun yazmıyorum. dokuz eksi iki i'nin karesi yani dört i kare gelir. İ kare eksi bir olduğu için önde de eksi olduğu için dokuz artı dörttür. on üç yapar. Denklemimiz x kare eksi tx artı ç eşittir sıfırdır. Burada nerede var? Cevabımız B seçeneğinde. X kare eksi iki x eksi sekiz eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre kökleri x bir artı bir bölü x bir, x iki artı bir bölü x iki, x bir olan ikinci dereceden denklem aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle bunları düzenlememiz lazım. Payda işlemesi yaparsak x bir x iki artı bir bölü x iki birinci kökü buymuş. Diğer kökü x bir x iki artı bir bölü x birmiş. Bakın şuradan kökler çarpımı var. İkisinde de kökler çarpımı eksi sekizmiş zaten c'si. Eksi sekiz bölü bir yapar. x bir çarpı x ikinin eksi sekiz bölü birden eksi sekiz olduğunu biliyoruz. Yani burası eksi sekiz. O zaman buranın sonucu şöyle şu tarafa geçelim. Eksi yedi bölü x iki. Bakın burası yine eksi sekiz olursa eksi yedi bölü x bir kökleri bu olan yeni bir denklemden bahsediyor. O zaman t diyelim. Eksi yedi bölü x iki artı eksi yedi bölü x bir. Payda işlemesi yaparsak bunu x iki x bir ile bunu x iki ile eksi yedi parantezinde yazmak istiyorum. x bir artı x iki bölü x bir çarpı x ikidir. Kökler toplamını da bir yazalım isterseniz. Bu da eksi b bölü zaten eksi iki. iki bölü birden iki yapar. Bakın şurası ikiymiş. Kökler çarpımı da eksi sekizmiş.
Bakın sadeleştirme isterseniz yapmayalım, en sona bırakalım. Burası bu da eksi, burası da eksi olduğu için on dört bölü sekiz yapar t'miz. C'miz eksi yedi bölü x iki çarpı eksi yedi bölü x bir'dir. Buradan kırk dokuz bölü x iki çarpı x bir. O da ne yapar? Çarpması eksi sekiz yapıyordu. Bu da eksi kırk dokuz bölü sekiz yaptı. Hemen denklemi yazmaya çalışalım. X kare eksi tx'ti on dört bölü sekiz x eksi kırk dokuz bölü sekiz eşittir sıfır. Bunu da paydasını eşitlersek paydasını görmeyebiliriz. sekiz x kare eksi on dört x eksi kırk dokuz eşittir sıfır geldi denklemimiz. Burada nerede var? Bu da C seçeneğinde. M ve N sıfırdan ve birbirinden farklı iki gerçel sayı olmak üzere verilen denklemin köklerinden birisi M eksi N sayısı olduğuna göre M artı N bölü M eksi N oranı kaçtır diyor. Bakın bunu uzun uzun M eksi N'yi yerine yazıp karesini alıp burada yerine yazıp çarpıp ondan sonra işlemde yapabilirsiniz. Ama daha güzel bir yöntem. Bakın çarpanları ayırırken biz şöyle yapıyorduk. X, X diyorduk. Bakın burası da iki parantezini alsaydım N eksi M olurdu. O zaman ben burada ikiye N eksi M çarpanı var desem. Şimdi dikkat edeceğimiz nokta şu. Köklerinden birisi M eksi N ya. Gerçekten böyle bir şey var mı? Bakın biz bunu yazıp sıfıra eşit dediğimizde ne yapıyorduk? Buradakinin eksilisini alıyorduk. Mesela buradan bir x eşittir eksi iki var. Bir de x eşittir diyorduk. Bunun ters işareti yani m eksi n var diyorduk. Gerçekten de kökü sağlıyor. O zaman demek ki bu şekilde çarpanlar ayrılabiliyor. Ve diğer ayrıntı bu ikisinin çarpımı burayı verecekti. Bakın buranın çarpımı burayı verecek. Toplamı ise ortadakini verecekti. Demek ki bunların toplamı yani n eksi m artı iki de buradaki m artı iki eşittir. O zaman yazalım. N eksi m artı iki m artı iki eşittir. Bu ikiler giderse n buradan iki m'ye eşit olur. O zaman n gördüğümüz her yere iki m yazarsak, n gördüğümüz iki m yazarsak buradan üç m bölü eksi m'den cevap eksi üç çıkar A seçeneğinde. X kare artı dört x artı bir eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre x bir kare eksi dört x iki ifadesinin değeri kaçtır diyor. Burada uyanık olacağız biraz. Bakın denklemin kökleri ise x bir ve x iki. Ben bunların yerine x gördüğüm yere x bir de yazsam değişen bir şey olmaz. O zaman bakın diğerlerini bunları karşıya gönderirsem x bir kare eşittir eksi dört x bir eksi bir yapar. Bunu da alıp şurada yerine yazsam. Hemen şu ifadeyi buraya yazalım. Eksi dört x bir eksi bir eksi dört x iki ifadesinin eşiti soruluyor. Hemen bakalım. Şurada bakın öncelikle şu ikisini de eksi dört parantezine alırsam x bir artı x iki eksi bir eşittir. Bunu soruyor bize. x bir artı x iki bu denklemin kökleri olduğuna göre x bir artı x iki toplamı eksi b bölü a'dır. A'sı bir olduğu için yazmamıza gerek yok. Eksi dörttür. Buradan on altı eksi birden cevabımız on beş çıkar. D seçeneğinde.
Verilen iki tane denklem var. Birinci denklemin bir kökü dört, ikinci denklemin bir kökü birdir. Diğer kökleri sıfırdan farklı ve birbirine eşittir. Olan diğer köklerine x bir dersek, bakın bir x bir kökleri var. üç tane madde var. Bunların hangileri doğrudur diyor. Öncelikle hemen kökler toplamına bakarsak birinci denklemde x bir bir köküydü, diğeri de dörttü. Toplamı da buradan eksi b bölü a'dan dolayı a'sı bunların ikisinde birdir. Eksi a yapar. Yine x bir artı bir ikinci denklem kökler toplamından eksi c yapar. Bir de taraf tarafa şöyle eksiyle çarpıp toplarsak eğer bunları x birler gider. Buradan üç eşittir. Eksi ile eksiden dolayı artı c yapar. C eksi a olur. üçtür diyor. Doğrudur. Şimdi burada da çarpmadan yararlanalım. dört x bir eşittir b bölü birden, bakın buradaki c'si bunun b'dir. B'dir. Yine diğerinde bir x bir eşittir. Buradaki d bölü birden d'dir. Taraf tarafa bunları oranlarsam x birler gider. dört eşittir b bölü d. B buradan dört d'ye eşit olur. Ulan bu da doğrudur. Diğer maddeye bakalım. Bu eşitliği sağlamak için biz b'nin dört d eşit olduğunu biliyoruz. B yerine bakın buradan dört d yazarsak dört d c olur. Artı dört a d olur. Yine b yerine bakın şurada dört d yazarsak eksi dört a d yapar. Eksi dört c d eşittir sıfır diyor. Şimdi bakalım buradan dört a d dört a D götürdü. dört c D ile de dört d c birbirini götürdüğünde sonuç sıfır çıkar. O zaman bu da doğrudur. Cevabımız E seçeneğinde. Verilen iki denklemin birer kökleri ortak olduğuna göre m kaçtır diyor. Bakın ortak kökleri yerine yazarsak x bir diye bunları yerine yazdığımızda o zaman demek ki bunların sonuçları da birbirine eşit olur. Yok etme yöntemi uygularsak bakın bunu eksiyle genişletip toplarsak bunlar birbirini götürür. Şimdi o zaman buradan eksiyle çarptığımız için iki m eksi bir var, eksi iki m var. Bunların x'in önünde olduğu için ikisi de x birin önünde olduğu için bunlar birbirini götürür. Sadece eksi x bir kalır. Şimdi bakın bundan toplarsak dikkat edin. Burası artı on iki oldu. Eksi yirmi dört buradan eksi on iki yaptı. Eşittir sıfır. x bir de buradan eksi on iki yapar. Göre m kaçtır diyor. Hangisini artık yerine yazarsak yazalım sonucu sağlaması. Mesela bunda x gördüğümüz yere on iki yazarsak hemen göreceğiz. yüz kırk dört on iki yazarsak eksi on iki yazarsak tabii eksi yirmi dört m eksi on iki eşittir sıfır yapar. Buradan yirmi dört m karşıya gönderirsek buradan yüz kırk dört eksi on ikiden yüz otuz iki yapar. M de buradan ne yaptı? yirmi dört hemen bölersek yüz otuz ikiyi yüz otuz iki bölü yirmi dört. Buradan on ikiye böldüğümüzde yukarıdaki on bir yapar. Burası on ikiye böldüğümüzde iki yapar. on bir bölü ikidir. Cevabımız D seçeneğinde.
Soruda verilen iki tane denklemin çözüm kümeleri aynı olduğuna göre m bölü n oranı diyor. Aynıysa o zaman bakın buradaki x karenin önündeki birin aşağıdaki x karenin önündeki ikiye oranı. Yine bakın yukarıdaki eksi m artı birin aşağıdaki x'in önündeki eksi m artı üçe oranı eşittir. üç n eksi dört sabit sayı kısmının sabit sayı kısmına oranı eşit olması gerekir. Bakın burada hemen şunlar birbirini nötrler zaten eksinin eksiye bölümünden. İçler dışlar çarpımı yaparsak m artı üç eşittir iki m artı iki yapar. M'i bu tarafa alırsak m eşittir bir yapar. M'i bulduk. Yine bakın birinci ile bunun içler dışlar çarpımından beş n artı bir eşittir altı n eksi sekiz yapar. Buradan n de dokuz gelir. Bize m bölü n oranı soruluyor. bir bölü dokuzdur. Cevabımız E seçeneğinde. Bir bilinmeyenli ikinci dereceden bir denklemin birbirinden farklı ve reel sayı olan A ve B kökleri için bağıntıları sağlanmaktadır. Buna göre üç ifadeden hangileri doğru olabilir demiş. Burada dikkat edeceğimiz bakın A B dediğimiz kökler çarpımıdır. A B toplamı da kökler toplamıdır. O zaman şöyle yazabiliriz. Ç eşittir T artı C artı iki yapar. Yine eşittir altına yazalım. Buradan iki Ç var. Bakın burada Ç var. Burada T var. Artı T artı C de bir eşittir. Taraf tarafa toplarsak bakın bunları üç Ç artı T artı C eşittir T artı C artı üç yapar. Şunlar birbirini götürürse üç Ç eşittir üçten Ç de bir yapar. Birinci denklemde ya da ikinci denklemde fark etmez. Yerine yazarsak bakın buradan T'de yalnız bırakırsak ikiyi bu tarafa aldığımızda eksi bir eksi C yaptı. Hemen bunu şöyle denklemini yazabiliriz artık. X kare eksi Tx artı Ç eşittir sıfırdı. X kare zaten burada eksi var. Önde de eksi olduğunda bakın ne olacak? Artı bir artı C x artı Ç'si de birdir eşittir sıfır. Ve iki farklı reel kökü olduğuna göre deltası sıfırdan büyük olacak. Hemen delta'ya bakalım. B kare bir artı C'nin karesi eksi dört A C ne olacak? Sıfırdan büyük olacak. Buradan C artı birin karesi büyüktür dört olur. Buradan iki durum gelir. C artı bir ya ikiden büyüktür, C artı bir ya da eksi ikiden küçüktür. C buradan birden büyük gelir. C buradan eksi üçten küçük gelir. Bakın bu şartlardan üçüncüsü sağlanıyor. Birincisi sağlanıyor. Sıfır olma şansı yok. bir ve üç cevabımız E seçeneğindedir. Bu soruyla beraber bu testi de bitirmiş olduk. Yine her zaman olduğu gibi videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.